Need for Speed serisinde neden sadece Underground'ın bir devam oyunu olduğunu hiç düşündünüz mü? Mesela serinin en önemli oyunlarından Most Wanted'ın neden bir devam oyunu olmadı? E Carbon var ya dediğinizi duyar gibiyim. Fakat Carbon Most Wanted'ın direkt olarak bir devam oyunu sayılmaz. Carbon kendi hikayesini anlatmak için Most Wanted'ı kullanan bir oyun sadece. Ki Carbon'un yapım aşamasında başına gelenler hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz daha önce yapmış olduğum şu videoyu video açıklamasındaki linkten ulaşarak izleyebilirsiniz. Peki hiç Most Wanted iki gibi ilk oyunun hikayesini devam ettirecek bir oyun düşündünüz mü? Electronic Arts bunu hiç düşünmemiş olsa bile iki bin on yılında Criterion Games bunu düşünmüştü. Carbon'da yaşanılanları bir kenara atıp Most Wanted'ın direkt olarak devam oyunu olacak Most Wanted iki yapılacaktı. Yaklaşık olarak da bir buçuk yıl bunun üzerine çalışılıp yapıldı da. Fakat tahmin edebileceğiniz gibi iki bin yirmi dört yılı itibariyle geçmişe şöyle bir baktığımızda böyle bir oyunun hiç var olmadığını görüyoruz. iki bin on iki yılında Most Wanted ismiyle piyasaya sürülen fakat Most Wanted ile hiçbir alakası olmayan o oyun dışında Most Wanted ismini bir daha hiç duymadık. Ta ki üzerinde çalışılan gerçek Most Wanted iki görüntülerinin yıllar sonra sızdırılmasına kadar. Şimdi gelin başlangıçta Criterion Games tarafından tamamıyla ilk oyunun devam hikayesini anlatacak Most Wanted ikinin başına neler geldiğine daha yakından bakalım. Birazdan izleyeceğiniz görüntüler Most Wanted ikinin erken geliştirilme aşamasından alınma oyunun ilk başlangıç sahnesini, yani Most Wanted'dan yedi yıl sonrasında nerede, ne yaptığımızı gösteriyor. Kemerlerinizi bağlayın ve kalp sağlığınız için birazdan izleyeceğiniz görüntülerden heyecanınıza yenik düşmemek için lütfen rahat bir şekilde oturduğunuzdan emin olun. Çünkü son sahne sizi oldukça etkileyebilir.
When you're a fugitive, you can never have anything in your life you can't drop and leave in a heartbeat. No girl, no kids, no steady job. Always looking over your shoulder. Always looking in the rearview mirror.
You think different. You move different. You are different. You learn to blend in. At least you think you do. Sometimes you can be right up in their faces and they'll not even notice. But it's crazy to take those kinds of chances. Because one day they'll be right around the corner. What am I gonna do? I won't sweat. I won't panic. I'll do what I do best. And drive.
Dispatch, this is one L nineteen in pursuit of a silver B M W, requesting backup.
We have an eleven eighty involving a semi and multiple units. We need all the help you can send, over.
Roger, one L nineteen. All available units are advised to be on the lookout for a silver B M W last seen northbound on I ninety-two. Driver is suspected to be the Rockport fugitive. Driver remains most wanted.
Sahnenin sonundaki replik insanın tüylerini gerçekten de diken diken ediyor. Most Wanted'ı hayatında önemli bir konuma koyan ben ve bu videoyu izleyen herkes eminim ki bu sahnede bir duygusallık yaşamıştır.
Driver remains most wanted.
Böyle bir oyunun varlığından yıllar sonra haberdar olmamız bir tarafa, bu oyuna ne oldu gerçekten? İlk oyun gibi çıktığında piyasayı sallayacak ve yok satacak bu oyunun başına neler geldi de bu oyunu hiç göremedik? Nedenini az çok hepimiz biliyoruz aslında ama konunun biraz daha derinliklerine inmemiz ve en başından ele almamız gerekiyor. Criterion Games, Burnout ve Need for Speed Hot Pursuit gibi son çıkan Unbound oyunlarının geliştiricisidir. Criterion Games iki bin on yılında piyasaya sürülen Hot Pursuit oyunundan hemen sonra yeni oyun için çalışmalara başlamıştı. Oyunun yönetmeni James Hans, Electronic Arts'taki ekiplerle yeni oyun ile alakalı bir toplantı gerçekleştirmiştir. Bu toplantıdan ekibin ister yeni bir Burnout oyunu, isterse de yeni bir Need for Speed oyunu yapabileceklerini, yani bu konuda Electronic Arts tarafından serbest bırakıldıkları kararı çıkmıştı. Electronic Arts'ın tek istediği oyunun iki bin on iki iki bin on üç mali yılında piyasaya sürülmesiydi. Need for Speed serisi hakkında yaptığım videoları ve özellikle Carbon videosunu izleyenler daha iyi bileceklerdir ki Need for Speed oyunları Carbon'un geliştirilme aşamasında yaşanan malum olaylardan sonra artık iki yıllık sürelerle farklı stüdyolar tarafından geliştiriliyordu. Sonuç olarak bu iyi bir şeydi değil mi?
Bir yıl içerisinde yeni bir oyun yapabilmek korkunç bir durumken en azından geliştiricilerin hayalindeki oyunu yapabilmeleri için artık iki seneleri vardı. Criterion Games de bu durumdan oldukça memnun sayılırdı. Yeni oyunun yönetmen koltuğunda üç isim oturuyordu. James Hans, Leanne Lum ve Neil Manners. Electronic Arts ile yapılan toplantıdan sonra istedikleri oyunu yapma noktasında serbest olduklarından dolayı yönetmenler kendi aralarında yeni oyunun ne olacağı hakkında iki hafta sonra bir toplantı düzenlerler. Bu toplantının olacağı vakte kadar da üç yönetmen aklındaki oyun fikirlerini bir döküman, sunum haline getirirler. Toplantının olacağı gün yönetmenler akıllarındaki oyun fikirlerini teker teker sunmaya başlarlar. Tabi bu arada toplantıda sadece yönetmenler değil, stüdyodaki senior diyebileceğimiz her birimden bir iki geliştirici de vardı. Velhasıl toplantı sonunda üç yönetmenden üç farklı oyun fikri gelmişti. Need for Speed Hawaii, Burnout Crash ve Need for Speed Most Wanted. Hangi oyunu hangi yönetmenin önerdiği hakkında kesin olarak bir bilgi yok. Fakat özellikle Most Wanted sunumu sırasında toplantıda bulunan senior geliştiriciler oldukça heyecanlanmıştı. Bu toplantıdan kesin olarak bir karar çıkmamıştı ki bu üç oyun için stüdyodaki diğer geliştiricilerle de fikir alışverişi yapılmıştı. Fakat Most Wanted bu noktada ilk red alan oyunlardandı. Çünkü çoğu insan Most Wanted'ın Carbon ile devam ettiğini ve bu durumda Carbon'u görmezden gelemeyeceklerini belirtmişlerdi. Dolayısıyla geriye iki oyun kalmıştı. Need for Speed Hawaii ve Burnout Crash. Burnout zaten bildiğimiz Burnout oyunuydu. Need for Speed Hawaii ise Hot Pursuit kafasında fakat Hawaii eyaletinde geçecek bir oyundu. Sonuç olarak yeni oyun için Need for Speed Hawaii seçilmiş ve oyunun geliştirilmesi hemen başlamıştı. Oyun Hot Pursuit serisine nazaran bu sefer açık dünya mekaniklerine sahip olacaktı ve yetenekler oyunda bazı rakipleri yendikçe açılacaktı. Yani oyun bir hikayeye oturtulmuş progression sistemine sahip olacaktı. Kabaca oyunda bulunacak haritanın bir kısmı Hot Pursuit assetleriyle hazırlanmış ve oyun yavaştan prototip aşamasına geçmeye hazırlanıyordu ki oyun bir, bilemediğiniz iki ay geliştirildikten sonra tekrar yönetmenlerin bir araya gelmesiyle birlikte üst üste Hot Pursuit tarzı oyun yapmanın basite kaçacağı düşünülerek Need for Speed Hawaii projesinden vazgeçtiler. Yeni bir Burnout oyunu da yapmak istemiyorlardı. Çünkü son yaptıkları Burnout Paradise pek fazla satmamıştı. Dolayısıyla Criterion Games'in hem Need for Speed serisi içerisinde hem de genel oyun sektörü içerisinde kendisini kanıtlayabileceği ve adlarını unutulmaz yapacak bir imza oyuna ihtiyaçları vardı. Need for Speed Hawaii için düşündükleri tüm mekanikler aynen yeni oyuna aktarılacak ve sunumda konuşulan oyunlardan Burnout Crash'te bulunacak bazı mekanikler de yine bu yeni oyun için geliştirilecekti. Yani yeni oyun Need for Speed Hawaii ve Burnout Crash oyunlarının bir karışımı olacaktı.
Geliştirme aşaması hızla devam ederken oyun prototip aşamasından çoktan geçmiş ve mekanikler yavaş yavaş belirlenmeye başlanmıştı. Bu noktada oyunun hikayesi için storyboardlar tasarlanıyordu. Bu arada bilmeyenler için storyboardlar bir hikayenin çekim aşamasına geçmeden önce fikir vermesi açısından nasıl görüneceğini gösteren örnek çizimlerdir. Bu noktada da oyunda bulunacak hikayenin teması belirlenmek üzere çeşitli storyboardlar ve bunları destekleyecek birçok konsept çizimler de hazırlanmaya başlanmıştı. Hazırlanan bu storyboardlar ile konsept tasarımları bir araya geldiğinde artık kendilerinden eminlerdi. Yeni oyun kesinlikle Need for Speed Most Wanted olacaktı. Bu arada Burnout Crash için düşündükleri fikirler her ne kadar Most Wanted ikiye aktarılmış olsa da iki bin on bir senesinde aynı isimle bir oyun da piyasaya sürülmüştü. Tabii ki Criterion Games'in yaptığı o toplantıda düşünülen Burnout oyunuyla da hiçbir alakası yoktu. Sadece aynı isimle basit bir oyun çıkarmak istemişlerdi ki bu oyundan çoğu kişinin haberi bile yoktur. Most Wanted ikinin hikayesi her ne kadar Carbon'dan sonrasını temsil etse de aslında orijinal Most Wanted'ın devam hikayesini merkezine alacaktı. Need for Speed Underground ve Carbon oyunlarında bulunan player, yani oyuncu hikayesi bildiğiniz gibi bir teoriden ibaret. Teoriyi destekleyecek birçok kanıt olsa da bu durum yapımcılar tarafından hiçbir zaman onaylanmamış veya tam tersi yalanlanmamıştı. Bu teoriye göre karakterimiz önce Carbon'da kendini gösteriyor. Kurulan tuzak sonrası şehirden Supra ile kaçıp Underground'a gidiyor ve ikinci oyun ile birlikte şehrin en iyi sürücüsü konumuna gelip nereden veya nasıl elde ettiğini bilmediğimiz B M W M üç G T R ile Most Wanted'a geliyor. Burada yaşanılan olaylardan sonra polislerden kurtulmak için köprüden atlayıp şehirden kaçıyor ve Carbon'a geri dönüyor. Carbon'un hemen başında orijinal M üç G T R hurdaya çıkıyor ve karakterimiz üzerimize atılan iftirayı temizlemek için şehri geri almaya çalışıyor. Oyunun sonunda da Darius arabasına binip şehirden uzaklaşıyor ve tüm şehir bize ait oluyor. Şimdi bu hikayede aslında çok fazla soru işareti var. Fakat kesin olan bir şey var ki o da Most Wanted ve Carbon'un hikayesel olarak birebir bağlantılı olduğudur. Fakat Carbon videomda da açıkladığım gibi normalde oyunun hikayesi Most Wanted'ın devamını anlatmayacaktı. Süre kısıtlı olduğu için sıfırdan bir hikaye yazmak yerine var olan hikayenin üzerine gitmeyi tercih etmişlerdi. Criterion Games içerisindeki bazı insanlar her ne kadar Carbon'u görmezden gelemeyeceklerini açıklamış olsa da Carbon yarım ve çok fazla açık kapı bırakan bir hikayeye sahipti. Bu durumu sonradan Criterion içerisindeki geliştiriciler de kabul etmiş olacak ki Most Wanted ikinin hikayesi direkt olarak ilk oyunun yani Most Wanted'da yaşanılan olaylardan sonrasını anlatacaktı. Yani Carbon görmezden gelinecekti. Hatırlayacağınız üzere ilk oyundaki olaylardan sonra Rockport şehrinden yıkık köprü sayesinde kaçıp kurtuluyorduk. Hikayenin devamını anlatmadan önce yanlış anlayabileceğiniz bir konuyu burada düzeltmek istiyorum. Videonun bundan sonraki kısmında oyun içerisinde B M W M üç E doksan iki isimli bir araç göreceksiniz. Fakat oyunun full halinde aslında M üç G T R kullanılacaktı. Bunun sebebi oyunun mevcut geliştirilme aşamasında M üç G T R'ın henüz hazır olmamasından kaynaklanıyordu. Onun yerine modeli, sesi ve handling mekanikleri hazır olan M üç E doksan ikiyi kullanmak istemişler. Yani bu konuyu kafa karışıklığına yol açmaması için önceden açıklamak istedim.
Yani videonun devamında her ne kadar M üç E doksan iki olacak olsa da eğer bu oyun çıkabilseydi burada M üç E doksan iki yerine M üç G T R'ı görecektiniz. Neyse, köprüden atlayıp kaçtıktan sonra bu noktada üzerinden ne kadar zaman geçtiği bilinmezken Fixer isimli birinin davetiyle Fairhaven isimli bir şehre geliyoruz. Şehre ulaştığımızda polisler bizim kim olduğumuzu tespit ediyor ve alarma geçiyorlar. Bu durumda da polislerden bir şekilde kaçıp kurtulmamız gerekiyor. Bir süre polislerle uğraştıktan sonra sonunda polislerden kurtuluyor ve Fixer ile buluşmak üzere bir garaja gidiyoruz. Fakat çok geçmeden garajın hemen önünde bir sürü polis beliriyor. Bunun üzerine bizi tuzağa düşüren biri tarafından bir telefon alıyoruz ve kendisi şöyle diyor. Pekala, üzerine gönderdiğim polis tehdidiyle nasıl başa çıkacaksın bir görelim. Şehirden kaçmaya kalkma sakın. Mia'nın nazikçe arabana koyduğu LoJack'i etkinleştirdim. Bu sistem açıkken polis seni nereye gidersen git bulabilir. Eğer polislerin önünde kalmayı başarırsan zamanı geldiğinde senin hakkında söylenenlere belki inanmaya başlarım. Şimdi burada biraz duralım. Çünkü burada çok fazla ayrıntı bulunuyor. İlk olarak Mia karakterinin geri döndüğünü ve bizim üzerimizden yine bir şeyler planladığını anlıyoruz. Mia'nın arabamıza yerleştirdiği LoJack isimli bu parça bir nevi takip cihazı işlevi görüyor ve bu sayede Rockport'tan kaçtığımızdan beri bizim nerede olduğumuzu biliyor. Bu cihazı da arabaya büyük ihtimal ile Razor ile yarışmadan hemen önce koymuş olmalı. Belli ki ortalık sakinken gizlice arabaya bu parçayı yerleştirmiş. Çünkü yarış sonrası ortalık karıştığından ve arabadan uzak bir yerden geldiği için bunu yapması çok zor ve de mantıksız olurdu. Fakat bunu neden yaptığı konusu ilginç. Üstelik bize tuzak kuran kişi kimse Mia'nın onunla çalışması da bir o kadar ilginç. Son kısımda ise Olimpik ve Rockport şehrindeki ünümüzün buralara kadar geldiğini de anlıyoruz. Bundan sonrasında ise yine polislerden bir şekilde kaçıp kurtulmamız gerekiyor. Bir süre sonra polislerden kurtulduğumuzda bizi tuzağa düşüren kişi tekrar arıyor. Fena değil. LoJack şimdilik kapalı ama unutma, beni hayal kırıklığına uğratırsan istediğim an tekrar açabilirim. Bir arkadaşımın aramasını bekle. Bunun üzerine bağlantıda olduğumuz Fixer'dan da bir mesaj alıyoruz. Alev alev yanıyorsun ki burada polislerin hit seviyesinin çok yüksek olmasından bahsediyor. Sana gönderdiğim koordinatlara git. Güvenli evimi kullanmana izin vereceğim ve sana yeni bir araç bulup bulamayacağımıza bakacağız. Başımı belaya sokma. Bu yüzden peşinde polis olmadığından emin ol. Bu kısımda oyun görev yönergesi olarak da bizden garaja gitmemizi istiyor. Oraya vardığımızda ise henüz ara sahne hazırlanmadığı için bizi siyah ekran karşılıyor. Fakat buna rağmen yine de elimizde o sahneye ait ufak bir konuşma var ki o da şöyle. Şehirdeki yarışçılarla bağlantısı olan biri tarafından tuzağa düşürüldün. Bilgiye ve paraya ihtiyacın var. Öncelikle bir operasyon üssü kurmalı ve bunu yapanları bulmak için para elde etmelisin. Yani yarışmalısın.
Ve bu kadar. Most Wanted ikide yer alacak hikaye hakkında bildiğimiz tek şey bunlardan ibaretti. Genel olarak özetleyecek olursak, hikaye gereği şehirdeki birisi tarafından tuzağa düşürülüyoruz ve bu tuzakla ilgili cevapları elde etmek için şehri ele geçiren polislere ve sizi takip eden diğer rakiplere karşı savaşmanız gerekiyor. Hikaye ile ilgili bildiğimiz tek şey bu. Çünkü o sırada oyunda bulunacak hikayenin sadece giriş kısmı hazırdı. Yani kalanı tam olarak yazılmamıştı. Genel hatlarıyla en çok aranan yarışçı rolünde olduğumuz için şu an kaçak durumundayız. Ve bizi tuzağa düşüren gizemli kişiyi bulmak üzere bilgi edinmek için şehirde bulunan kara listedeki rakipleri yenip alt etmek zorundayız. Çünkü kara listede yendiğimiz her bir rakip bize tıpkı Mia'nın aracımıza yerleştirdiği takip cihazına benzer şekilde Most Wanted teknolojisi kazandıracaktı. Düşünün, ilk oyunda bir kara liste üyesini yendiğinizde üçü gizli, altı adet ödül arasından iki tane seçim yapmanız isteniyordu. Bu ödüller bize rakibin arabasını almak, performans ve gövde tasarımları gibi ek özellikler kazandıran şeylerden ibaretti. Fakat Most Wanted ikide bir kara liste üyesini yendiğinizde rakibinizin sahip olduğu ve yarış boyunca sizin üzerinizde kullandığı Most Wanted teknolojisini kazanacaktınız. Bu durum geliştirilme aşamasında ismi geçen kara liste üyesini yendiğimizde ekrana gelen mesaj yazısından da açıkça görülebilir. Tebrikler, Mitsubishi Lancer Evo X'i yendin. Şimdi onun arabasına ve en çok aranan teknolojisi olan Black Ice T P P üç yüz yirmi yediye erişimin var. Bu teknoloji temas ettiği her yüzeyin veya lastiğin sürtünmesini önemli ölçüde azaltan bir termoplastik polimerdir. Aracını değiştirmek veya yeni Most Wanted teknolojisini mevcut aracına kullanmak istiyorsan garajına dön. Böylelikle de buradan oyunun oynanış kısmına geçelim. Oynanış kısmına geçmeden önce oyunun atmosferi ve grafiklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Önceki videolarımda da ele aldığım bu renk tonu mevzusu Most Wanted'a ayrı yakışan bir şeydi. Çünkü oyunun geçtiği harita gereği soğuk bir kış mevsiminde ağırlıklı olarak fabrikaların bulunduğu bir bölgedeydik. Dolayısıyla bu bölgeye uygulanan sarı renk filtresi, daha doğrusu pis filter, bu oyun için oldukça uygundu. Criterion da bunun farkında olacak ki ikinci oyunda bu atmosferi çok iyi tutturmuş. Hafif soluk renklerle kullanılan sarı filtre, çevredeki doygun şekilde kullanılan sokak ve polis ışıkları ile birleştiğinde oyunun ciddi ve karanlık tonunu çok güzel bir biçimde ortaya çıkarmıştı. Ne demek istediğimi şu ana kadar izlediklerinizden anladığınızı düşünüyorum. Oynanış kısmına geldiğimizde ise bu konudaki bildiğimiz şeyler pek fazla olmadığı için hızlı hızlı üzerinden geçelim. Oyunda bulunacak araçlardan her markanın kendine özel bir takometresi olması planlanmış. Bunu şu ana kadar izlediğiniz görüntülerden de görebileceğiniz üzere ayrıyetten konsept tasarımlarında da açıkça belirtilmiş. Genel olarak Burnout oyunlarından ve Need for Speed Payback'ten aşina olduğumuz takedown özelliği de bu oyunda bulunacaktı. Polisler bizi alt edebildiği gibi biz de onları alt edebiliyorduk. Bu durumda arabaların belirli bir hasar seviyesi vardı ve ne şekilde vurduğunuza göre değişen ara sahnelerle destekleniyordu. Aynı zamanda Most Wanted ve Carbon oyunlarından aşina olduğumuz Pursuit Breaker'lar da oyunda bulunacaktı. Yani haritanın belirli kısımlarına bir yıkım gerçekleştirip polisleri enkaz altına bırakıp alt edebilecektik.
Bunun haricinde Most Wanted teknolojileri dışında oyunda ayrıca silahlar da bulunacaktı. Şu an ekranda görebileceğiniz üzere geliştirilme aşamasının o anında düşünülmüş dokuz silahımız bulunacaktı. Bu silahlar veya cihazlar yardımıyla rakiplerimizin çeşitli Most Wanted teknolojilerinden korunabilecek veya tam tersi onlara ve polislere karşı bunları kullanabilecektik. Bu özelliklerin birçoğu da yine Hot Pursuit'ten bildiğimiz şeylerin benzerleri olacaktı. Tam olarak emin olmamakla birlikte Need for Speed serisinde bir ilk olarak fotoğraf modu da oyunda bulunacaktı. Polis helikopterleri Most Wanted'dan daha acımasız bir şekilde, üstelik bu sefer kendi yetenekleri, özellikleri bulunacak şekilde bizi havadan zor anlar yaşatacaktı. Oyunun geçtiği harita Most Wanted ve Carbon haritalarının birleşiminden daha büyük olması ve yine Carbon benzeri bir modifiye sistemi olması da planlanmıştı. Tüm bu planlar dahilinde oyunun geliştirilmesi sorunsuz ilerlerken kapak tasarımları ve oyunun ana hatları artık ortaya çıkmaya başlamıştı. Ta ki Need for Speed The Run piyasaya sürülene kadar. iki bin on bir yılının sonlarına doğru geldiğimizde serinin yeni oyunu olacak hikaye odaklı The Run büyük beklentiler ile piyasaya sürülmüştü. DICE imzalı Frostbite motoru ile geliştirilen bu oyunun grafikleri önceki oyunlara kıyasla çok iyiydi ve sinematik hikaye anlatımıyla öne çıkan bir oyundu. Fakat oyun bildiğimiz Need for Speed serisinden çok uzak, aksiyon odaklı bir film oyunu gibi duruyordu. Buna rağmen hikaye çok kısaydı ve bununla birlikte oyunda bulunan araçların yüzde yetmişini hikaye içerisinde kullanamıyordunuz. Bir önceki oyun gibi bu oyun da açık dünya değildi ve yine modifiye sistemi yoktu. Tüm bu etmenler göz önüne alındığında The Run sadece iki buçuk milyon adet gibi oldukça düşük bir satış rakamına ulaşabilmiştir. Bırakın satış anlamında beklenen başarıyı yakalayamamasını, Need for Speed serisi içerisinde iki bin yirmi dört verilerine göre en az satan oyun olmuştur. The Run piyasaya sürülmesinden yaklaşık bir hafta önce Electronic Arts, Criterion Games ile bir toplantı yapar ve oyunun son hali hakkında bilgi edinirler. Oyunun geliştirilmesi sorunsuz ilerliyordu ve bir devam oyunu olarak oyun karanlık, ciddi bir yapıdaydı. Electronic Arts oyunun mevcut halinden oldukça memnundu. Bunun üzerine de toplantı hiçbir sıkıntı olmadan tamamlanmıştı. Tabi bir hafta sonra The Run piyasaya sürülmüş, oyun beklentilerin altında kalmış ve satış anlamında da oldukça kötü bir performans sergilemişti. Yıl sonuna doğru Electronic Arts yetkilileri Criterion Games'i acil olarak tekrar toplantıya çağırmıştı. Geliştirici stüdyo daha ne olduğunu anlayamadan Electronic Arts yetkilileri tarafından en hızlı şekilde ofislerine çağrılmıştı. The Run'ın kötü performansı şirketi tamamen karıştırmış ve C E O'lar arasında büyük bir kargaşaya sebep olmuştu. Kendi düşüncelerine göre oyunun bu kadar kötü bir performans sergilemesinin ana sebebi oyunun ciddi bir hikayeye sahip olmasıymış. The Run ve Most Wanted iki oynanış mekanikleri olarak farklı oyunlar olsalar da konseptleri aynıydı. Yani her iki oyunda hikaye odaklı, karanlık bir yapıda ciddi oyunlardı.
Yetkililer bu kargaşa durumundan ne kadar etkilenmişlerse artık The Run gibi benzer türde bir oyun daha çıkarmaya korkuyorlardı. Bunun üzerine korkulan oldu ve Electronic Arts yetkilileri Criterion Games'e tüm konsepti değiştirmesi gerektiğini söylediler. Çok oyunculu oyunlar o yıllarda çok yükselişteydi. Bu sebeple Electronic Arts da bunun ön planda olduğu ve oyunun daha renkli, yani onların düşüncesine göre daha eğlenceli yeni bir konsept hazırlamalarını isteyerek toplantıyı sonlandırmıştır. Criterion Games'in korktuğu başına gelmişti. Carbon'un hikayesini görmezden gelerek geliştirilen Most Wanted iki, belki de Carbon'un geliştirilme aşamasında yaşanılanları aynen yaşamalarına sebebiyet vermişti. Bu noktadan sonra Most Wanted iki projesi adeta evrim geçirdi. Uzun süredir üzerinde çalıştıkları ve planladıkları neredeyse her şeyi oyundan kaldırdılar. Araçlara özel takometreler kaldırıldı. Takedown'lar olması gerektiğinden çok daha basite indirgendi. Pursuit Breaker'lar kaldırıldı. Most Wanted teknolojileri ve silahlar kaldırıldı. Fotoğraf modu kaldırıldı. Polis helikopterleri kaldırıldı. Harita olması gerektiğinden yüzde otuz daha küçük hale getirildi. Tüm modifiye sistemi kaldırıldı. Ve son olarak yarım yamalak kötü bir hikaye olacağına hiç olmasın daha iyi diyerek komple tüm hikaye oyundan silindi. Devamında ise Criterion Games oyuncuların açık dünyada arkadaşlarıyla yarışabileceği, rekabet edebileceği ve keşif yapabileceği multiplayer odaklı bir deneyim yaratmaya odaklanarak bu doğrultuda oyunu şekillendirmeye başladı. Sonuç olarak Most Wanted ile hiç alakası olmayan bu Most Wanted oyunu, Criterion Games'in on ay içerisinde oyunu tamamen değiştirmesiyle otuz Ekim iki bin on ikide piyasaya sürüldü. Most Wanted iki bin on iki seri içerisinde kendine iyi kötü bir yer edinmesiyle ve toplamda beş milyondan fazla satmasıyla Electronic Arts'ın yüzünü az da olsa güldürmüştür. Fakat Need for Speed Most Wanted ikinin kaybolan potansiyeli yalnızca hayal kırıklığı yaratmakla kalmadı, aynı zamanda seriyi belki de yeniden ayağa kaldıracak bir oyunun nasıl heba edildiğini de gösterdi. Electronic Arts'ın The Run'da yaşadığı hayal kırıklığı ve korkularından ortaya çıkan bu süreç, oyunun gerçek kimliğini kaybetmesine ve biz hayranlarının beklentilerini karşılayamamasına yol açarken, aynı zamanda eski Need for Speed oyunlarına olan özlemimizi tekrar alevlendirmiş ve serinin yeniden yükselmesini beklediğimiz o potansiyelin nasıl heba edildiğini de gözler önüne sermiştir. Kim bilir, süregelen endişeler nedeniyle iptal edilen bu proje belki bir gün yeniden gündeme gelir ve gerçeğe dönüşür.
You can see us again. You'll see us again.
See you soon.
I got him. That's definitely our guy.